Çizimimiz bittikten sonra çizimimizi drafting kağıdımıza taşıyabiliriz. Bunun için Sheet kısmına gelip antetimizin bulunduğu kısma taşımak için Tables kısmından iki D model diyoruz. iki D model dedikten sonra otomatik olarak Solid Edge bizi modelimizin oluşturulacağı yere götürüyor ve önce ön görünüşümüzü seçiyoruz. Seçer seçmez Solid Edge Sheet bir kısmına otomatik olarak atmak için bekliyor. Sol taraftaki menüden ölçek seçebiliriz. İstediğimiz ölçeği verebiliriz buradan. Mouse'un scroll'uyla bu ölçekleri değiştirebiliriz. Örneğin iki kat büyük bıraktım. Daha sonra devam ediyorum. iki D model kısmına gelip ikinci görünüşümü seçiyorum ve sayfama bırakıyorum. Yine iki kat büyütsün. Sayfamı bırakıyorum. Şimdi sayfamda şöyle bir problem var. Bu bir ön görünüşte üst görünüş aynı eksene hizalanmış olması gerekiyor. Bunun için herhangi bir görünüşün üzerine sağ klikleyip Create Alignment komutuyla bu işlemi gerçekleştirmem gerekiyor. Alignment kısmını hizalamayı hangi metotla yapacağım? Keypoints metoduyla yapacağım ve vertical dikey hizalamadan buradaki noktayla buradaki noktam hizalansın dediğimde artık resmim herhangi bir yere götürdüğümde otomatik olarak hizalanma gerçekleşiyor. Birebir ölçekle getirsinler, gelsin sayfama. Bu şekilde yerleştirmeler yapabilirim.